Merhaba arkadaşlar. Şimdi sıradaki konumuz açı dönüşümleri. Burada esasen şunu yapacağız. doksan dereceden genel olarak doksan dereceden büyük e, açıların trigonometrik değerlerini doksan dereceden küçük açıların trigonometrik değerlerine göre ifade etmeye çalışacağız. Burada e, dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu ifadeleri yaparken eğer doksan ve iki yüz yetmiş dereceyi kullanırsanız fonksiyonunuzda isim değişikliği olur. yüz seksen ve üç yüz altmış dereceyi kullanırsanız fonksiyon yani isim değişikliği olmaz. Buradaki değişiklikten kastımız şu. Siz elinizdeki açıyı yazarken toplama ve çıkarma yoluyla doksan ve iki yüz yetmişi kullanırsanız sinüs ve kosinüs kendi arasında isim, isim değiştirir. Tanjant ve kotanjant kendi arasında isim değiştirir. Ama siz elinizdeki açıyı toplama çıkarma yoluyla yüz seksen ve üç yüz altmışa göre ifade ederseniz isim değişikliği olmaz. Şimdi burada bir de dikkat etmemiz gereken nokta işaret incelemesi. İlk başta bize verilen ifadenin işareti de önemli. O işareti ona göre seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Sinüs kırk. Arkadaşlar kırkı doksan, elli, doksan eksi elli olarak yazarsam ben elli dereceyi kullanabiliyorum. Bakıyorum sinüs kırk. Birinci bölgede sinüs artı olduğu için bu artı olarak kalacak. Ama doksan dereceyi kullandığım için bu kosinüse dönüşecek. Kosinüs elli. Yani sinüs kırk değeriyle kosinüs elli değeri birbirinin aynısı. Bakıyorum kosinüs yirmi beş arkadaşlar. Ne yapıyorum? doksana göre yazıyorum. doksan eksi altmış beş. altmış beş dereceyi kullanabilirim. Ne yapacağım? doksana göre yazdığım için kosinüs sinüse dönüşecek. Sinüs altmış beş olacak. Birinci bölgede kosinüs artı olduğu için işaret korunuyor. Yine artı. Devam ediyorum. Tanjant otuz. doksana göre yazdım. doksana tamamladım. Direkt altmış oldu. İsim değişti. Kotanjant oldu. Yani tanjant otuz ile kotanjant altmış da birbirinin aynısı. Devam ediyorum. Kotanjant seksen. doksana göre yazdım. doksan eksi on. İsim değiştirdim. Tanjant. Tanjant on. Yani kotanjant seksen değeriyle tanjant on değeri aynı. Şimdi arkadaşlar burada hemen ezbere şöyle konuşuyorlar. Onu da buraya not alalım. İki açının ölçülerinin toplamı doksan derece ise birinin sinüsüyle diğerinin kosinüsü birbirine eşit. Birinin tanjantıyla diğerinin kotanjantı birbirine eşit. Bunu ezbere olarak söylemelerinin nedenini gördük. doksan dereceye göre yazarken fonksiyonlar değişiyor. Sinüsle kosinüs kendi arasında, tanjantla kotanjant kendi arasında. Burada birinci bölgede hepsinin işareti artı olduğu için hepsinde artı var. Bir işaret değişikliği olmadı. Geliyorum ikinci bölgeye. Sinüs yüz yirmi. Ben bunu yüz seksen eksi altmış olarak düşünsem altmış dereceyi kullanabilirim. yüz seksene göre yazdığım için fonksiyonda değişiklik olmayacak. Sinüs olarak kalacak. Şimdi işaret kontrolü yapıyorum. Sinüs yüz yirmi ikinci bölgede zaten sinüs artı. O yüzden burası artı sinüs altmış. Yani sinüs yüz yirmi değeriyle sinüs altmış değeri birbirinin aynısı.
Kosinüs yüz otuz beşe bakıyorum arkadaşlar. Şimdi kosinüs yüz otuz beş zaten eksi. O yüzden bir kere burada eksi olacak arkadaşlar. Şimdi yüz seksen eksi kırk beş gibi düşündüğüm için fonksiyon da değişmediği için kosinüs kırk beş. Eksi kosinüs kırk beş oldu. Devam ediyorum. Tanjant yüz kırk. Tanjant ikinci bölgede eksi olduğu için burası eksi tanjant kırk oldu. yüz seksene göre yazma, yazdığım için tanjant yine tanjant kaldı. Kotanjant yüz elli. Bakıyorum yüz seksen eksi otuz zaten bu. otuz dereceyi kullanabilirim. Kotanjant ikinci bölgede eksi. O yüzden eksi kotanjant otuza dönüştürdüm arkadaşlar. O yüzden burada ezber olarak şunu söylüyorlar. İki açının ölçülerinin toplamı yüz seksen ise birinin sinüsüyle diğerinin sinüsü eşit. Çünkü sinüs ikinci bölgede yani geniş açıyken de artı. Ama kosinüs, tanjant ve kotanjant ikinci bölgede eksi olduğu için bunlardan biri diğerinin hep eksilisine eşit olacak. Bakınız kosinüs x eşittir eksi kosinüs y, tanjant x eşittir eksi tanjant y, kotanjant x eşittir eksi kotanjant y. Yani kosinüsler, tanjant ve kotanjantlarda bir eksilik var. Devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü bölgeye geldim. Bunu yüz seksene göre yazayım şu an. yüz seksen artı otuz dedim. Üçüncü bölgede sinüs negatif olduğu için bu eksi sinüs otuza eşit arkadaşlar. Kosinüs iki yüz yirmi beşe geldim. Kosinüs üçüncü bölgede eksi olduğu için bu eksi kosinüs kırk beş arkadaşlar. yüz seksene göre yazdığım için yine fonksiyon değişmedi. Tanjant yüz doksana bakıyorum. Tanjant üçüncü bölgede artı olduğu için bu direkt olarak artı tanjant ona eşit. Kotanjant iki yüz kırk. Arkadaşlar kotanjant üçüncü bölgede artı olduğu için bu kotanjant altmışa eşit. Hemen yüz seksen artı altmış dedim çünkü. Devam ediyorum. Dördüncü bölgeye geldim. Sinüs üç yüz. Sinüs dördüncü bölgede eksi olduğu için bir kere burada eksi var. Bunu üç yüz altmış eksi altmış olarak düşündüğüm için sinüs altmış yazdım. Oldu eksi sinüs altmış. Kosinüs üç yüz otuza bakıyorum arkadaşlar. Kosinüs dördüncü bölgede altmış ol, şey, artı olduğu için ben buna ne dedim? Artı kosinüs otuz. üç yüz altmışa göre yazdım. üç yüz altmışa göre yazdığım için hiçbir değişiklik olmadı fonksiyonda. Tanjant üç yüz on beş. Arkadaşlar tanjant dördüncü bölgede eksi demiştik. O yüzden buraya bir eksi koyuyorum. üç yüz altmıştan çıkarıyorum. kırk beş. Yani tanjant üç yüz on beş aynı zamanda eksi tanjant kırk beşe eşit. Kotanjant üç yüz yirmi. Kotanjant dördüncü bölgede negatif olduğu için buraya bir eksi koyuyorum. üç yüz altmışa göre yazdım üç yüz yirmiyi, kırk kaldı. O yüzden eksi kotanjant kırka eşit oldu. Şimdi pi'li cinsten bakalım arkadaşlar.
Alfa bir dar açı olmak üzere demişim. Ne yapıyorum? Hemen yazıyorum. Baktım. Sinüs pi bölü iki artı alfa. doksana göre yazmış. doksana göre yazmış. Fonksiyon değişecek. Kosinüse dönecek. Sinüs ikinci bölgede artı olduğu için burası artı kosinüs alfa. Devam ediyorum. Kosinüs pi eksi alfa, yani yüz seksen eksi alfa. İkinci bölgeye denk geldiği için bakıyorum kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için burada eksi olacak. yüz seksene göre yazdığım için kosinüs kosinüs olarak kalacak. Eksi kosinüs alfaya eşit bu. Devam ediyorum. Tanjant üç pi bölü iki eksi alfa. Yani iki yüz yetmiş eksi alfa. iki yüz yetmişten biraz geri gidiyorum. Dolayısıyla üçüncü bölge. üçüncü bölgede tanjant artı. O yüzden işaret yine artı. iki yüz yetmişe göre yazdığım için fonksiyon değişti. Kotanjanta döndü. Kotanjant alfa. Devam ediyorum. Kotanjant üç bölü iki artı alfa. iki yüz yetmişten biraz fazla, yani dördüncü bölgeye sarktım. Dördüncü bölgede kotanjant eksi olduğu için ben buraya bir eksi koydum. iki yüz yetmişe göre yazdığım için de kotanjant tanjanta döndü. Eksi tanjant alfaya eşit bu da. En son bakalım sinüs iki pi eksi alfa, yani üç yüz altmış eksi alfa, üç yüz altmıştan biraz küçük. Dolayısıyla dördüncü bölgeye geldi. Dördüncü bölgede sinüs eksi olduğu için buraya bir tane eksi yerleştirdim. üç yüz altmışa göre yazdığım için de sinüs sinüs olarak kaldı. Eksi sinüs alfa. Şimdi arkadaşlar biz bunu genel olarak niçin kullanacağız? Burada şunu tarif edeyim size. Yani sizin elinizde doksandan büyük bir açı varsa buradaki değerleri birinci bölgedeki, bölgedeki değerlere göre ifade edebilirsiniz. Şimdi burada yüz seksen ve üç yüz altmışa göre yazdığım için yazdığımda fonksiyonlarda bir değişiklik olmayacağı için ben bu saatten sonra diğer videolarda da hep yüz seksen ve üç yüz altmışa göre yazacağım açıları. Şimdi o zaman birinci bölgede bir alfa açısı olsun elimde. Bunun ikinci bölgedeki karşılığı diye tarif etsem ne olur? yüz seksen eksi alfa. Üçüncü bölgede desem yüz seksen artı alfa. Biraz artırmam gerekiyor üçüncü bölgeye sarkmak için. O yüzden artı dedim. Dördüncü bölgeye geldim. üç yüz altmış eksi alfa. Bu şekilde dönüştürmeler yapabilirim. Bunu niçin gösteriyorum? Bakıyorum. Sinüs kırk. Ben sinüs kırkın değerine şu an A dedim bilmediğim için. Bunu nerede kullanacağım? Mesela bana sinüs yüz kırkı sorduklarında hemen bunun da artık A olduğunu biliyorum. Çünkü sinüs zaten açılar şu an yüz seksene tamamlıyor. Sinüs ikinci bölgede artı olduğu için bunlar direkt olarak birbirine eşit. Bu A iken bu da A. Yalnız sinüs iki yüz yirmiye baktığınız zaman üçüncü bölgede sinüs negatif olduğu için bu A'ya değil eksi A'ya eşit olmak zorunda. Sinüs üç yüz yirmiye bakıyorum. Sinüs üç yüz yirmi. Ben bunun değerini de A'ya göre yazabilirim. Ama direkt olarak A'ya eşittir diyemiyorum. Çünkü sinüs dördüncü bölgede eksi. O yüzden ben eksi A'ya eşittir diyorum. Bir de kosinüsü kontrol edelim. Mesela şu an kosinüs otuz demişim. Ben değerini bilmediğim için B sayısı dedim. Diğer bölgelerdeki trigonometrik değerleri buna göre ifade edeceğim. Kosinüs yüz elli. Kosinüs ikinci bölgede negatif olduğu için kosinüs yüz elli direkt olarak B'ye eşit olamaz ama eksi B'ye eşit olur.
Devam ediyorum. Kosinüs iki yüz onu sordular bana. E düşünüyorum üçüncü bölgeye denk geliyor. Bu da direkt olarak eksi olduğu için üçüncü bölgede kosinüs B'ye eşit olamaz. Eksi B'ye eşit olur. Devam ediyorum. Kosinüs üç yüz otuz. Kosinüs dördüncü bölgede dördüncü bölgede kosinüs artı olduğu için bu direkt olarak B ile aynı değer arkadaşlar. Son olarak tanjant kotanjanttan da bir kere tanjanta bakalım. Tanjant elli bilmiyorsunuz. Bilmiyoruz sonucu. Ben C dedim. Şimdi bize tanjant otuzu sordular en nihayetinde. Ben ne biliyorum artık? Tanjant otuz zaten tanjant ellinin eksilisi. O yüzden eksi C dedim. Çünkü tanjant ikinci bölgede negatif. Devam ediyorum. Tanjant iki yüz otuz. Tanjant iki yüz otuzu düşündüm. Üçüncü bölgeye geliyor. Üçüncü bölgede tanjant artı olduğu için bu direkt olarak C ile aynı ifade. Son olarak tanjant üç yüz ona bakalım. Bana tanjant üç yüz onu sordular diyelim. Dördüncü bölgede tanjant negatif olduğu için bunun C'ye değil eksi C'ye eşit olduğunu biliyorum.